Biobjektif kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan.
Ben Emre. Bugün belki de ilk defa görebileceğiniz bir balıkla beraberiz. Hangi balıkla beraberiz Özkan?
Bugün yanımızda MicrophisAculeatus yani iğne balığı var.
İğneye benzeyen şekli, kahverengi renk tonuyla akvaryumunuzda çok farklı renk katabilecek bir balık.
Tatlı ve tuzlu suyun birleşme noktalarına adapte olabilen ancak doğal ortamındaki tahribat nedeniyle nesli tehlike altında olan bu türü sağlamamıza yardımcı olan Hobivaryum Akvaryum'a teşekkür ederiz.
Videoya başlamadan önce sizlere sormak istediğimiz birkaç şey var. Biz şimdi biliyorsunuz ki Bioansiklopedi olarak ve kurulum olarak şu an iki oynatma listesinden devam ediyoruz. Ve buradan da devam etmeyi düşünüyoruz. Ancak yeni içeriklere açığız ve bu konuda sizden yardım istiyoruz. Çekmemizi istediğiniz, beğendiğiniz içerikler varsa bunları bize yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Biz de kendi aramızda bunu düşünerek ve geliştirerek sizlere sunmak istiyoruz. Bu konuda da sizden tekrardan yardım istiyoruz.
Bu süreçte kanalımızın interaktif olarak devam etmesini istediğimiz için kanalımızın izleyicilerinin fikirlerine çok önem veriyoruz.
Videonun sonunda belirtiyoruz ancak büyümemiz ilk açıldığımız aya göre bu ay biraz daha yavaş ilerliyor. Bu konuda siz değerli takipçilerimizden de destek bekliyoruz. İzleyicilerin beğenmesi bizim için büyük önem taşıyor. Çünkü biz hangi yola gideceğimizi seçiyoruz. Aslında biz çok yeni bir kanalız. Geçmişte bir kanalımız vardı ancak şu anki kadar profesyonel içerik üretmiyorduk. Biraz daha spontane ilerliyorduk. Şu an daha planlı ve programlı ilerlemeyi düşünüyoruz. Kanalı o şekilde büyütmeyi düşünüyoruz. Bu yönden destekleriniz bizim için gerçekten çok önemli. Sakınmazsanız çok mutlu edersiniz bizi. İğne balıkları Syngnathidae familyasına aittir. Yani deniz atları ve boru balıklarıyla akrabadır. Genellikle Afrika'nın tropikal bölgelerindeki hafif akıntılı su kaynaklarında bulunan iğne balıkları bazen tuzlu su ile tatlı suyun karıştığı acı sulara da adapte olabilmektedir. Bu ilginç balıkların fiziksel özellikleri denizlerde yaşayan akrabalarına çok benzer. yirmi yirmi beş santim bulan ince uzun yapılı, tıpkı iğneye benzer bir gövdeleri vardır. Onu diğer boru balıklarından ayıran belirgin bir özelliktir. Genellikle kahverengi tonlarındadır ve vücudunda hafif çizgiler veya desenler bulunabilir. Bu renklenme doğal ortamında iğne balıklarına kamuflaj yeteneği sağlar. Ağızları küçük ve boru şeklindedir. Bu yüzden fazla büyük ve sert besinleri tüketmeleri zordur. Doğal ortamlarındayken menülerinde çoğunlukla küçük omurgasız su canlıları bulunur. Akvaryum ortamında ise kuru veya donmuş yemleri genellikle kabul etmezler. Bu yüzden canlı artemia, su piresi, karides ve yavru balıkları ile beslenebilirler.
İğne balıkları diğer akvaryum canlılarına karşı son derece barışçıldır. Kendilerine zarar vermeyecek balıklar ile rahat bir şekilde yaşayabilirler. Günlerinin çoğu dibe yakın, su bitkilerinin ve dekorların arasında gezerek geçirirler. Suda ilerlerken sanki yüzmüyormuş da suyun akıntısıyla sürükleniyormuş gibi görünürler. Bunu deniz atlarında da bulunan ince yapılı ve hızlı hareket eden sırt yüzgeçleri sayesinde yaparlar. Bu hareket şekli avlarına sinsice yaklaşmalarını ve o sırada dipteki dal ve bitki parçalarından ayırt edilmemelerini sağlar. Tatlı su iğne balıkları en az seksen litre hacimli, zeminde kamufle olabilecekleri bitkilerin bulunduğu akvaryumlarda beslenmelidir. Yeterince saklanacak yerin olmaması bu balıkları strese sokabilir. Tropikal sularda yaşayan bir canlı olduğu için su sıcaklığı yirmi dört ile yirmi altı arası ve pH değerleri nötre yakın olmalıdır.
İğne balıklarının üreme davranışları akraba oldukları deniz atlarınınkiyle benzerlik gösterir. Erkeğin karnını açarak muhteşem renklerini sergilediği kur gösterisinin ardından dişi birey yumurtalarını erkeğin karnında bulunan bir keseye aktarır. Erkek yumurtaları kesenin içindeyken döller ve burada onları yumurtalar çatlayana kadar korumaya alır. Birkaç hafta içinde çıkan yavrular babaları tarafından keseden dışarı salınır. Bu görüntü ise bu familyanın üyelerinin erkeklerinin doğurduğuna inanılması gibi sıkça duyduğumuz bir şehir efsanesine sebep olmuştur. Aslında söylediğimiz gibi erkek birey sadece yavrulara koruyuculuk yapmış, yumurtlama işi ise her zaman olduğu gibi dişiye ait olmuştur. Bu ilginç üreme şekline sahip tatlı su iğne balıklarının en büyük düşmanları ise doğal ortamlarındaki tahribattır. Su değerlerine karşı çok hassas olan iğne balıklarının doğalarına kimyasal maddelerin karışıyor olması ne yazık ki bu özel türü nesli tehlikedeki canlılardan biri haline getirmektedir. Bu videoda sizlerle birlikte MicrophisAculeatus yani iğne balığını inceledik.
Bu nadir balığı yakından inceleyebilmek bizim için gerçekten büyük bir zevkti. Ve bunu sizlere de izletebilmek ekstra keyif kattı. Ve şimdi sizleri iğne balığının seyir keyfiyle baş başa bırakıyoruz. Doğaya Biobjektif'ten bakmaya devam edin. Görüşmek üzere.